İnfluenza virüsü, halk arasında domuz gribi diye bilinen virüs, birbirlerine sürekli antijenik yapılarını aktaran birçok virüsten ibaret. Bu virüsler domuzlarda her tipi bir araya gelebildiği için işte antijenik shift, antijenik drift dediğimiz kılık kıyafet değişimini domuzların vücudunda çok fazla yapabiliyorlar. O yüzden de domuz çiftliklerinin yaygın olduğu ülkelerde influenza salgınlarının başlangıcı daha çok oluyor. Domuz gribi ifadesinin temel özelliği buradan kaynaklanıyor. Ama bugünlerde gerçekten ateşlenen çocuklarda yavaş yavaş influenza pozitifliklerini görmeye başladık. Hala daha grip aşısı yaptırmak için geç kalmış durumda değiliz. Her sene biliyorsunuz influenza virüslerinin dünya üzerindeki dolanımları Dünya Sağlık Örgütü tarafından takip edildiği için bu sene en çok salgın yapması beklenen virüslere karşı özel aşı